Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk, bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün sizlerle gerçekten çok kolay, görünüşü gerçekten çok güzel. Yani ben bazı modelleri çok beğenerek yapıyorum. E, bu modelde onlardan bir tanesi. Acemi arkadaşlarımın da ve örgüyü çok iyi bilen arkadaşlarımın da çok beğeneceğini düşündüğüm bir model. E, ben modelim için Nako Elite Baby'nin böyle ekru renkte bir ipini seçtim. Şöyle size kodunu göstereyim. Burada durdurup bakabilirsiniz. Modelim için şişlerim dört numara. İlmek kat sayım dört ve dördün katları artı iki tane ilmek. Ben modeli anlatabileceğim kadar ilmek yaptım. Bir iki sırada şöyle lastik uygulaması yaptım. Ee, sizler ne örecekseniz verdiğim ilmek kat sayısına göre ilmeklerinizi ayarlayıp gelin isterseniz. Evet, ben şimdi modelimin birinci sıra ön yüzünden başlayacağım. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada birinci sırada tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Ee, ilmekleri bu şekilde düz alıyorum. Bazılarını böyle alıyorum ama bu lastikten dolayı arkadaşlar, ama hepsini düz örüyorum. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Videolarımı arkadaşlarınızla, gruplarınızla paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim için güzel bir destek olur. Evet, modelimin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada da ters olarak tüm ilmekleri örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim ve tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzünü bitirdim. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sıra ön yüzünde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir tane örüyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Yani şişimin başına bir ilmek doluyorum.
Bir tane örüyorum, bir ilmek arttırıyorum. Bir tane örüyorum, bir ilmek arttırıyorum. Bir tane örüyorum, bir ilmek arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum, bir ilmek arttırıyorum. Bir düz örüyorum, bir ilmek arttırıyorum. Sıra sonuna kadar bir düz ilmek örüp bir artırıyorum. Bir düz ilmek örüp bir artırıyorum. Bu şekilde tüm ilmeklerimi öreceğim. Başka bir işlem yapmayacağım. E, modeli e, kenar ilmeğinden sonra arttırmadan bir tane örüp bir arttırarak başladım. Bir ilmek arttırdım. Son ilmeğimi de ördüm kenar ilmeğimden bir önce. Bir ilmek arttırdım. Sonra kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Ben buraya bir tane böyle ilk ilmeği ters örerek aldım. Hani böyle açılıp dağılmasın diye. Arttırdığım ilmeği açtım. Önündeki ilmeği aldım, biraz uzattım. İkinci artırdığım yeri açıp ilmeğini aldım. iki. Bir tane daha açıp üçüncü ilmeği de aldım. Bir tane daha açıp dördüncü ilmeği aldım. Bakın bunu açmadım, bunu tutuyoruz. Burada dört tane ilmek var. Bunları sol şişime şu şekilde aldım. Ve yanından battım. Bakın hiçbir yere batmıyorum. Direkt hemen şöyle yanından şöyle batıyorum. Ve bir ilmek çektim. Dörtlü ilmeğe tekrar batıp bir ilmek daha aldım. iki. Tekrar yanından batıp bir ilmek çektim. üç. Tekrar dörtlü ilmeğe battım. Bir ilmek çektim. dört ve ilmekleri serbest bıraktım. Yani dört tane ilmekten dört ilmek yaptım. Tekrar yapıyorum. Doladığım ilmeği açtım, ilmeğini aldım. Doladığım ilmeği açıp ikinci ilmeği de aldım. Doladığım ilmeği açıp üçüncü ilmeği de aldım. Doladığım ilmeği açıp dördüncü ilmeği aldım ve bu doladığım ilmeği tutuyorum. Dört tane ilmeği sol şişime tekrar geri aldım. Ve onların direkt şöyle hemen yanından bir ilmek batıp çektim. İlmekleri bırakmıyorum. Dört tane ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Yine bırakmıyorum. Yine yanından batıp bir ilmek daha çektim. Üç. Tekrar dört ilmeğe birlikte batıp bir ilmek daha çıkardım. Dört ilmekten dört ilmek elde edip bıraktım.
Aynı şekilde ilmeği açıp birinci ilmeği aldım. İkinci artırdığımı açıp ikinci ilmeği aldım. Üçüncü arttırdığımı açıp üçüncü ilmeği aldım. Dördüncü e, arttırdığım ilmeği açıp dördüncü ilmeği aldım ve bu arttırdığımı açmıyorum. Ve dört ilmeğimi şöyle sol şişime örmeden alıyorum. Bunun hemen yanından battım, bir ilmek çektim. Dört ilmeğe birlikte batıp ikinci ilmeği aldım. Tekrar yanından batıp üçüncü ilmeği çektim. Yine dört ilmeğe batıp dördüncü ilmeği aldıktan sonra ilmekleri bıraktım. Birinci arttırdığımı açtım, birinci ilmeği aldım. İkinci arttırdığımı açıp ikinci ilmeği aldım. Üçüncü arttırdığımı açıp üçüncü ilmeği aldım. Dördüncü arttırdığımı açıp dördüncü ilmeği aldım. Bu arttırdığımı açmadım. Dört tane ilmeği sol şişime batırıp aldım. Yanından girip bir ilmek çektim. Dört ilmeğe batıp bir düz ilmek çıkardım. Tekrar yanından batıp bir ilmek çektim ve dört ilmeğe tekrar batıp bir ilmek daha çıkardım ve ilmekleri serbest bıraktım. Tekrar bir ilmeği, yani doladığım ilmeği açtım, bir ilmek aldım. Doladığım ilmeği açtım, ikinci ilmeği de aldım. Doladığım ilmeği açıp üçüncü ilmeği de aldım. Ve doladığım ilmeği açıp dördüncü ilmeğimi de aldım. Bunların dördünü yine sol şişime geri aldım. Yanından batıp bir ilmek çektim. Dört ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek daha çıkardım. iki. Tekrar yanından batıp bir ilmek çektim. üç. Dörtlü ilmeğe batıp bir ilmek daha çektim. dört. Ve ilmekleri serbest bıraktım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Modelimin dördüncü sırasında bu işlemi tamamladım ve şu şekli aldı. Şimdi modeli bir kez kurduk arkadaşlar. Şimdi ikinci model kurulduğunda birinci model iyice ortaya çıkacak. Yani bu model ilerledikçe kendini gösteren bir model olduğu için şimdi ikinci kez kuracağım. İlk ilmeği burada örerek alayım. Biraz boşta kaldı çünkü. Buradaki tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. İkinci modelin birinci sırası ön yüzdeyim. Tüm ilmekleri bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Dediğim gibi model ilerledikçe kendini gösteren ve e, çok güzel bir model.
Tüm ilmekleri dediğim gibi düz olarak örüyorum. Hem ikinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Hem de birinci modelin ortaya çıkması için bu sırayı örmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle devam ediyorum. İkinci modelin ikinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri ters örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters aldım. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Şimdi modelimizi şekillendireceğiz yine. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra bir tane düz ördüm, bir arttırdım, bir düz ördüm. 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 Sıra sonuna kadar bu şekilde tüm ilmeklerimi öreceğim. Sıranın sonunda dikkat etmemiz gereken bir yer var. Son ilmeğimi ördüm. Bir tane arttırıp kenar ilmeğimi öyle aldım. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci modelin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Modeli toparlıyorum. Burada ben bir tane şöyle ters örerek başlamayı tercih ediyorum. Şimdi arttırdığım ilmeği açıp bir ilmek aldım. İkinci arttırdığımı açıp ikinci ilmeği de aldım. Üçüncü arttırdığımı açıp üçüncü ilmeği de aldım. Dördüncü arttırdığımı açıp dördüncü ilmeği aldım ama bunu tutuyorum. Yine böyle dört tane ilmeği sol şişimi örmeden alıp hemen böyle yanından bakın. Yanından battım, bir ilmek çektim, bırakmıyorum. Dörtlü ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım, bırakmıyorum. Yanından batıp bir ilmek aldım, üç oldu. Ve yine dörtlü ilmeğe batıp bir ilmek çektim. Dört tane ilmeği geri kazandım ve bunları bıraktım. Aynı şekilde arttırdığım ilmeği açıp ilmeği aldım. Arttırdığım ilmeği açıp ikinci ilmeği aldım. Arttırdığım ilmeği açıp üçüncü ilmeği aldım. Artırdığım ilmeği açıp dördüncü ilmeği aldım. Dört ilmeği örmeden sol şişime geçirdim.
Hemen bunun yanından battım, bir ilmek çektim, bırakmadım. dört ilmeğe batıp ikinci ilmeği alıp bırakmadım. Yanından batıp üçüncü ilmeği alıp bırakmadım. dört ilmeğe birlikte batıp dördüncü ilmeği aldıktan sonra bu dört ilmeği bıraktım. Şimdi sıra sonuna kadar bunu yine yapacağım. Evet, son dörtlü ilmeğimi de bunu uyguladıktan sonra kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli iki kez kurmuş oldum. Gördüğünüz gibi modelim çok güzel, çok şık görünüyor. Yazlık, kışlık örgülerde kullanabilirsiniz. Daha büyük bir parçada ördüm. Hemen onu da göstereyim. Şöyle model ilerledikçe böyle görünüyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok beğendim, çok güzel oldu. Bununla isterseniz kendinize yelekler, hırkalar, bluzlar, croplar, ne bileyim böyle bol şeyler, şallar örebilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, bebek yeleklerinde, battaniyelerinde kullanabilirsiniz. İstediğiniz ince iplerle, koton iplerle de yapabilirsiniz. İlla yünlü iple yapmak zorunda değilsiniz. Her şeye uyabilen çok güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Eğer abone olursanız hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Beğenilere, yorumlara hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.